Kardeşlerim, tevhidin zirve noktası nedir? Tevhidin zirve en üst noktası Allah'ın birebir şahsi maneviyesi yani zatıdır. Tevhidin en alt basamakları şehadet, bir olmasıdır. Ama zatında her şey vardır. Birliği, yaratması, bütün sıfatları, bütün esmaları vardır. Yani Allah'ı her şeyle kabul etmek tevhiddir. Peki Allah aşikar olmaya karar verdiğinde neyiyle aşikar oldu? İşte zatıyla aşikar oldu. Bizim görünmeyen aleminde zatının daha çok tecellileri vardır zatından. Bizim görünen alemde yani kainatta genellikle sıfatlarıyla, ismiyle, sanatıyla aşikar olmuştur. Kainatın biz sadece yüzde beşini yani uzayın yüzde beşini görüyoruz. Daha diğer yüzde doksan beşi karanlık maddeyle yani kara deliklerin arkasında gizli. Dünyada ise sanatıyla aşikar olmuş, sıfatlarıyla aşikar olmuş. Ama biz ne dünyadaki sıfatlarına ne sonsuzluk alemindeki isim ve sıfatlarına, olağanüstü özelliklere takılmadan sadece dünyada zatıyla muhatap olma özelliği vermiş. Peki Allah'ın zatını bir insan nasıl muhatap olabilir? İlk önce bir farkındalık yaşayacaksın. Sadece kainattaki ve dünyadaki Allah'ın isim ve sıfatlarını belli bir modda Allah'ım ben hepsini yani zatını istiyorum diyerek ilk önce hayret ve hayranlık makamında ilim ve aşkın temposunu kaybetmeden araştırma modunda hayret ve aşk makamına geleceksin. Sonra sıfatlarında ve isimlerinde devamlı manevi sır olarak araştıracaksın. Onun sonsuzluğunu sıfatlarında bulacaksın. Sonra o içindeki senin Allah'tan gelen özellikler, sırlar, aşklar o sıfatları Allah'ın zatında hissedecek. Ama bunu hissederken insan olduğunu unutmayacaksın. Korku ve edebinden, hayandan ödün vermeden anlık bir bilinmezlik halinde sorgulamadan onun güzelliklerini bulmaya devam edeceksin. İşte en son makamda da dünyadan başlayıp cennetten sonra da sonsuzluk ve sır boyutunda, bir zaman boyutunda, sonsuzluk ve sır boyutunda o bilinmezlik halinde Allah'ın sonsuz zatından yansıyan sıfatlarını sonsuz araştırma zevkiyle elde ettiğin o lezzetlerle Allah'ı sonsuz hissedeceksin insan olarak.